Aşk. Aşk bir devrimler silsilesidir. İki kişilik örgütlenmedir. Şiddetsiz sokak eylemidir. Hudutsuz bir direniştir. Menzili olmayan yaşam alanıdır. Bir avuç umuttur yaşama. Kazanacağına inanmaktır. Zifiri gecede mira yıldızı ince bir öyküdür. Kuş sesleriyle sabaha çıkan benliğin mevcudiyet kavgası en mutlu teslim olma halidir. En fiyakalı eyvallahtır. Bir koca ömrü vermektir. Güneşin gökyüzünde salındığı, açık maviye boyanmış duvarlardan, sobasız, sıvasız odada, gecenin sabah ayazında, gün ışığının pencereden içeri dolmasıdır. Boynuna dar gelen gömlek yakasının düğmesini açmaktır.